Merhaba arkadaşlar, Film Rehberleri kanalımıza hoş geldiniz. Eğer korkan biriyseniz bu videoyu izlemenizi tavsiye etmeyiz. Çünkü tüm zamanların en korkunç on filmi ile karşınızdayız. Yapılan bilimsel bir araştırmada amaçlarının türünü severlerini film aramaktan kurtarıp onlara bilimsel olarak korkunçluğu kanıtlanmış filmleri sunmak olduğunu söylemiş. Peki ilk sırada hangi filmimiz yer alıyor? Videonun sonuna kadar izleyip görebilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videomuzu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. on numarada Ziyaret The Visit filmimiz var. Kısaca özeti ise iki küçük kardeşin uzak bir çiftlikte yaşayan büyük anne ve büyük babasını bir haftalığına ziyarete gitmelerini işliyor. Çocuklar çiftlik evine vardıklarında büyüklerin son derece rahatsız edici bir olaya dahil olduklarını fark ederler. Eve geri dönmeyi istedikleri anda ise kaçma şansları kalmamıştır. dokuzuncu sırada ise korku seviyesinin biraz daha arttığı Cehenneme Bir Adım The Descent filmimiz var. Neil Marshall'ın yönettiği iki bin beş Britanya yapımı korku filmidir. Film katıldıkları bir mağara keşfi sırasında yer altında kısılı kalan bir grup kadının hikayesini anlatır. İnsan benzeri yaratıkların saldırısına uğrayan kadınlar hayatta kalma ve mağaradan kaçmaya çalışırlar. Peki başarabilecekler mi? Listemizin sekizinci sırasında ise Karabasan The Babadook filmimiz var. Konusu Amelia kocasını altı sene evvel doğumundan hemen önce kaybetmiştir. Yalnız bir anne olarak yaşamının zorlukları yetmezmiş gibi oğlu Samuel de fazlasıyla sorunlu bir çocuktur. Amelia bir gün Samuel'in kitapları içerisinden mister Babadook adında gizemli bir masal kitabına rastlar. Kitabı oğluna okuduktan sonra ise Samuel rüyalarında Babadook canavarını görmeye başlamıştır. Amelia oğlunu rahatlatmak için kitabı yok etmeye karar verse de mister Babadook'tan kurtulmak hiç de kolay olmayacaktır. Listemizin yedinci sırasında Korku Seansı filmimiz yer alıyor. Benim de çok sevdiğim korku filmlerinden biri olan bu filmimiz, James Wan'ın yönetmeliğini yaptığı ve iki bin on üç yılında çekilen Korku Seansı filminin devamı niteliğindeki iki bin on altı yılında gösterime giren A B D yapımı doğaüstü korku filmidir.
Filmde çocukları ile birlikte yaşayan bir annenin başından geçen esrarengiz olaylar anlatılmaktadır. Aynı anda Lorraine Warren da bazı rüyalar görmektedir. Rüyasında adını ileride öğreneceği şeytani bir varlık ile mücadele etmektedir. Başta bunun sadece bir rüya olduğuna inanmak isteyen Lorraine, ilerleyen zamanlarda bunun hiç de öyle olmadığını anlayacaktır. Gördüğü şeytani varlık onun kendi evinin içinde ziyaret edecektir. Bu şeytani varlık çocukları ile yaşayan annenin kızına yani Janet'a da bulaşmıştır. Yaşadıkları evin eski sahibinin ruhunu kullanarak Janet'ı tamamen ele geçirmeye çalışan bu şeytani varlığa Ed ve Lorraine Warren da dur demeye çalışacaktır. Listemizin devamında altıncı sırada ise Peşimdeki Şeytan, iki bin on beş yılında vizyona giren Amerikan yapımı korku filmimiz var. on üç Mart iki bin on beş tarihinde sınırlı gösterim ile vizyona girdikten sonra gişede başarı ve eleştirmenlerden olumlu yorumlar aldı. Konusu ise on dokuz yaşındaki Jay, sonbahar mevsiminde yeni okul senesi başladığında arkadaşlarıyla hafta sonları güzel geçirmektedir. Başta görünüşte masum gibi görünen cinsel ilişkiye girdikten sonra kendini garip sanrıları görürken bulur ve kaçınılmaz anlamda birilerinin bir şey tarafından takip edildiğini fark eder. Korkunç bir şeyle karşı karşıya kalan Jay ve arkadaşları sadece birkaç adım arkalarında duran dehşetten kaçmak için bir yol bulmak zorundadır. Listemizin beşinci numarasında Paranormal Activity film serisinin birinci bölümü var. Gene Amerikan yapımı doğaüstü korku filmi olan bu filmimizin konusunda iki bin altıda San Diego, Kaliforniya'da yeni evlerine taşınan genç bir çift olan Katie ve Mike'ı ele almaktadır. Katie hayatı boyunca kendisinin bir iblis tarafından takip edildiğine inanmaktadır. Film, found footage buluntu film tekniği kullanılarak Mike'ın evdeki olayları el kamerasıyla çekiyormuş gibi göstermektedir. Dördüncü sırada Ayin filmimiz yer almakta. İlk uzun metrajlı film yönetmenliğinde Ari Aster tarafından yazılan ve yönetilen iki bin on sekiz Amerikan psikolojik korku filmidir. Graham ailesinin sert madeşahisi Ellen öldüğünde, kızı ve ailesi atalarının gizemli ve giderek korkunçlaşan sırlarını keşfetmeye başlar. Keşfettikleri karanlıklaştıkça aile üyeleri kendilerine miras kalmış gibi görünen bu korkunç kederden kurtulmak için daha fazla mücadele etmek zorunda kalır. Ailevi bir trajediyi uğursuz ve derinden sarsıcı bir şeye dönüştüren olaylar, kalan paramparça mirasın gölgesine taşınmaktadır.
Listemizin devam filmi olan üçüncü sırada ise Korku Seansı serisinin ilk bölümü var. Konusunu gerçek bir hikayeden alan filmimiz doğaüstü olayları inceleyip aydınlatmaya çalışan dünyaca ünlü çift Ed ve Lorraine Warren'ın karşılaştıkları ürkütücü bir vakayı ele alır. Ed ve Lorraine bir gün Perron ailesinden bir telefon aldıklarında hayatlarının en korkutucu görevine atıldıklarının farkında değildir. Perron ailesinin gözlerden uzak çiftlik evi nedeni bilinmeyen karanlık bir varlık tarafından kuşatılmıştır. Ve bu nedenle de hayatları tam bir kabusa dönüşmüştür. Bu vakayı çözeceklerine inanan deneyimli Warren çifti ne kadar şeytani bir varlık ile karşı karşıya olduklarını çok geç fark edeceklerdir. Listemizin ikinci filmi ise Ruhlar Seansı. Astral yolculuk olarak bilinen fenomeni ürkütücü biçimde gözler önüne seren film, genç çift Josh ve eşinin üç çocukları ile birlikte yeni bir eve taşınmasıyla başlıyor. Evde yaşanan tuhaf olaylar eşine evin hayaletli olduğunu düşündürür ve genç kadın kocasını taşınmaya zorlar. Bu sırada oğulları Dalton doktorlarının anlam veremediği bir komaya girer. Tüm vücut fonksiyonları yerinde olmasına rağmen uyanamamaktadır. Aile yeni evlerine taşınmasına rağmen olaylar devam etmektedir. Gece gündüz eşyalar yer değiştirmekte, kapılar açılıp kapanmakta ve etrafta tuhaf sesler duyulmaktadır. Josh bu olanlara inanmasa da karısının ve annesinin eve medyum çağırmasına izin verir. O andan sonra olanlar ise en çok kendisini şaşırtacaktır. Listemizin ilk sırasında ise tüm zamanların en korkunç filmi olarak seçilmiş Lanet Sinister filmimiz var. Ellison Oswalt isimli bir suç yazarı romanına malzeme toplamak için işlenen korkunç cinayetleri araştırmak üzere eşi Tracy ve iki çocuğuyla birlikte ülkenin bir ucundan diğerine seyahat eder. Kiraladıkları dairede daha önceden yaşayan tüm hane halkı öldürülmüştür. Ellison evin tavan arasında gizemli bir kutu bulur. Bulduğu bu kutu içinde bir adet projektör ve onlarca video kaseti çıkar. Kasetleri izlemeye karar verir ve karşılaştığı sonuç tüyler ürperticidir. Karşısına çıkan şey daha önce de burada yaşayan ailenin işkence ve ölümlerini kayda alındığı snuff filmlerdir. Kanı donan Ellison, cinayetlerin ardında yatan gerçekleri ortaya çıkarmaya karar verir.
Serimizin burada sonuna geliyoruz. Bunlar arasında en beğendikleriniz hangisi ise yorumlara yazmayı unutmayın. Ve size hangi kategoride ya da kişilerin filmlerini tanıtmamızı istiyorsanız yorumlar kısmında buluşalım. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.